Kazımcan, tebrik ediyorum galibiyet nedeniyle. Sen de yeniden formana kavuştun. Bugün gerçekten de güzel bir performans sergiledin. Taraftar çıktığında da alkışladı seni. Maça dair neler söylersin? Zor olacağını biliyorduk çünkü.
Evet abi, aslında zordu ama biz bu zoru başardık. Biz çünkü Galatasaray'ız. Hedefimiz her zaman da ilk günden beri belli. Şampiyon olmak. Bunu da sahaya yansıttık. Taraftarımız önünde, taraftarla iç içeyken sahaya yansıtmak bizim için ayrı bir mutluluktu. 3 puan aldık. Şampiyon olmak için emin adımlarla, kupaya doğru koşmak için emin adımlarla ilerliyoruz tabii ki de.
Icardi'ye de sordum. Tabii sezon başından beri yönetimiyle, teknik heyetiyle, futbolcusuyla, taraftarıyla, camiasıyla bir birlik olduk. 4 hafta kaldı artık bizim için. Her hafta maç maç bakacağız. Bundan sonrası için de söylersin.
Abi bundan sonrası için her zamanki gibi Galatasaray taraftarları içeride dışarıda bizi her zaman desteklesinler. Gerçekten onun coşkusuyla sahaya yansıtıyoruz. Onun taraftarlarımızın coşkusunu, isteğini, arzusunu hissediyoruz. Biz bunu sahaya yansıtıyoruz. Hep beraber şampiyonluğa, senin de söylediğin gibi abi, kısa bir süre kaldı. Umarım şampiyon oluruz ve kupamızı alırız.
İnşallah. Teşekkür ederim Kazımcan. Çok sağ olasın. Kazımcan Karataş'ın da maç sonu açıklamaları bu şekildeydi.